9 Kasım 2020 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 13.363, ölü sayısı 63. Pazar pazartesi günleri vakalar biraz daha düşük açıklanıyor. Bu nedenle yarınki rakamlar da önemli. İyi bir haberle başlıyoruz bugün. Profesör Doktor Uğur Şahin'in kurucusu olduğu BioNTech ve Amerikan Pfizer firması bir aşı geliştirmişti. Bu aşının %90'ın üzerinde etkili olduğu açıklandı. Firmadan yapılan açıklamada 6 ülkede 43 bin kişi üzerinde yapılan testlerin başarıyla sonuçlandığı bildirildi. Bilim ve insanlık için büyük bir gün ifadesini kullandı firma. Aşı yetkili kurumlar tarafından da onaylandığında bu sene 50 milyon, önümüzdeki sene ise 1 milyar 300 milyon doz dağıtılması planlanıyor. Reuters'e konuştu Uğur Şahin, bunu normal hayata dönmek için önemli bir mihenk taşı olarak niteledi. İlk sonuçlar koronanın aşıyla engellenebileceğini gösteriyor. Bu bir zafer dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen de bu gelişmeyi harika bir haber olarak değerlendirdi. Avrupa Birliği 300 milyon doz aşı alımı için söz konusu şirketlerle sözleşme imzalayacak. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn da gelişmeleri çok cesaret verici olarak tanımladı. Sonuçlar bu aşının bir fark yarattığını gösteriyor. Memnuniyet verici ama sonraki süreç de beklenmeli. Bu aşının yarın ruhsat alacağı anlamına gelmiyor dedi. Bakan Almanya'nın %40'ının risk altında olduğunu hatırlattı. Ülkede 60 yaş üstü 23 milyon kişi yaşıyor. Kronik hastalar da katılırsa nüfusa oranı %40'a yükseliyor. Henüz salgının ortasındayız dedi Sağlık Bakanı. Günde 400 kişi yoğun bakıma alınıyor. Sağlık sistemi bu yoğunluğun altından kalkabilir. Ancak yoğun bakım üniteleri dolarsa geç kalmış oluruz dedi. Robert Koch Enstitüsü kapasite sorunu nedeniyle belirti göstermeyenlere test yapılmamasını önermişti. CSU lideri ve Bavyera Başbakanı Markus Söder buna karşı çıktı. Belirtileri olan veya hisseden herkes test yaptırabilmeli. Bavyera'da ücretsiz testlere devam edeceğiz dedi. Şansölye Angela Merkel hafta sonu aşının zorunlu olmayacağını, isteyenlerin yaptırıp isteyenlerin yaptırmayacağını söylemişti. Alman Etik Konseyi ve Leopoldina Bilimler Akademisi de aynı görüşte, aşı mecburiyetine karşı olduklarını açıkladılar. Kurumlar aşının gönüllülük esasına göre yapılmasını tavsiye ettiler. Düsseldorf İdare Mahkemesi ise sürpriz bir maske kararına imza attı. Bir vatandaşın başvurusunu değerlendiren mahkeme, şehrin genelinde maske takma mecburiyeti getirilmesinin yasalara aykırı olduğuna hükmetti. Gerekçe olarak düzenlemelerde nerede ne zaman maske takılacağının açıkça anlatılmaması gösterildi. Ancak bu karar sadece o başvuruyu yapan o vatandaş için geçerli olacak. Geri kalan herkes maske takmaya aynı şekilde devam edecek. Sadece şikayetçi olan ve davası sonuçlanan kişi takmayabilir.
Polis gelirse de çıkarır mahkeme kararını gösterir. Gerçekten ilginç bir karar oldu. Almanya'da önümüzdeki yıl çok önemli değişiklikler olacak. Asgari ücrete, çocuk parasına az da olsa zam geliyor. Dar gelirlilerden alınan dayanışma vergisi kaldırılacak. Artık onu sadece yüksek gelirliler ödeyecek. Diğer taraftan kamu yayıncılığı vergisi GEZ'de ve Kfz'de az da olsa bir artış meydana gelecek. Firmalardan alınan karbon ücreti de artıyor. Onlar da bu artışı vatandaşa yansıtırlarsa faturaların ve benzin fiyatlarının da artması gündeme gelebilecek. Yeni düzenlemeyle milyonlarca aracın da vergi sınıfı yükseliyor. Değişikliklerin tümüyle ilgili bir video hazırladık. Avrupa'dan YouTube kanalında dileyenler izleyebilirler. Özetle devlet bir cebinden alıp öbür cebine koyacak gibi görünüyor. Fransa ile devam edelim. Son 24 saatte 20 binin üzerinde yeni vaka ve 548 ölü var. Paris'te Türkiye'li Yurttaşlar Meclisi adlı derneğe de saldırı düzenlendi. Irkçılar derneğin duvarına İslam eşittir ölüm yazarak kaçtılar. Bu tip provokasyonlar son günlerde oldukça arttı. Vatandaşlarımız bunlara karşı her ülkede dikkatli olmalı. Belçika'da ise yeni vakalardaki yavaşlama sürüyor. Vaka sayısı 6600 olarak açıklandı. Geçtiğimiz haftaya göre %47 oranında azalma var. Yoğun bakımdaki hasta sayısı aynı. Hastanede tedavi görenlerin oranındaysa az miktarda artış var. Önlemler başarılı olmuş gibi görünüyor. Umarım bu şekilde devam eder. Vaka sayılarının düştüğü bir diğer ülke ise Hollanda oldu. 4700 yeni vaka var. Bir ara 10.000'in üzerinde seyretmişti. Kısmi karantina kararı, kafelerin ve restoranların kapatılması, temas kısıtlamaları gibi önlemler faydasını gösterdiği gibi görünüyor. Hastanelerdeki korona hastalarının sayısındaysa bir miktar artış var. Avusturya'da da vaka sayısı 5600'e yaklaştı. Bu ülkede önlemlerin yeniden sıkılaştırılması gündemde. Emniyet güçleri, Müslüman Kardeşler ve Hamas gibi örgütlerle bağlantılı olabileceği şüphesiyle onlarca evde ve iş yerinde arama yaptı. Bazı derneklerde de arama yapıldı. Ancak bu aramaların Viyana'daki terör eylemleriyle ilgisi olmadığı açıklandı. İngiltere'deki yeni vaka sayısı ise 21 binin üzerinde. Hükümet kış aylarında dar gelirli ailelerin çocuklarının yemek ücretini karşılayacak, tatillerde de karşılayacak. Bu öneri önce mecliste reddedilmişti. Ancak futbolcuların düzenlediği kampanyanın ardından gözler bu konuya çevrilince hükümet geri adım attı. İngiliz Genelkurmay Başkanı Carter ise koronanın neden olduğu ekonomik kriz ve kargaşa ortamı 3. Dünya Savaşı'nın çıkma riskini arttırdı. Dünyanın birçok noktasında gerginlik var.
Bu risklerin bilincinde olmamız lazım dedi. İsviçre'deki vaka sayısı ise 17 bin, Almanya ile neredeyse başa baş gidiyor. Bir ülkenin tek başına bu girdaptan çıkması mümkün görünmüyor. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Direktörü Kluge söylemişti. Hepimiz güvende olana kadar hiçbirimiz güvende değiliz. Bugün 9 Kasım, 31 yıl önce bugün Berlin Duvarı yıkılmıştı. İki Almanya'nın birleşmesinin önünü açan o süreç başladı. O güne kadar kaçak yollarla batıya geçmeye çalışan Doğu Almanyalılar duvarı yıkıp batıya geçtiler. Şansölye Merkel, duvarın yıkıldığı gün Doğu Almanya tarafında kalan genç bir fizikçiydi. Ancak bu tarihi günde duvarın yıkılışına tanıklık etmek üzere sınıra değil saunaya gitmişti. Yıllar sonra bir röportajda bu kadar önemli bir günde neden saunaya gittiğini sordular. Çünkü dedi, o gün perşembeydi ve ben perşembeleri saunaya giderim. 9 Kasım tarihinin Almanya açısından farklı anlamları da var. 1848'de Frankfurt'ta Alman Birliği'ni sağlayan anayasa bugün kabul edildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İmparator Wilhelm tahtı bugün bıraktı ve 1923'te Hitler bugün darbe girişiminde bulundu. Ve en acı olay 1938'de yine bugün yaşandı. Naziler ülkedeki Yahudilerin evlerine, iş yerlerine saldırdılar. Onlarca Yahudi öldürüldü. Tahminlere göre 177 sinagog yakıldı. Olayların ardından yerlere saçılan camların yansıması kristali andırdığı için bu utanç gecesine kristal gece denildi. Olayların fitilini Paris'te bir Alman diplomatın vurulması ateşlemişti. Polonya Yahudileri hakkında sınır dışı kararı vardı. Ailesi de sınır dışı edilen bir Polonya Yahudisi çocuk intikam için Paris'teki Alman Büyükelçiliğine gitti. Karşısına çıkan ilk diplomatı vurarak öldürdü. Propaganda Bakanı Goebbels bunu planlı bir komplo olarak gösterdi. Alman ırkının öcünü alması gerekiyor dedi. Polis saldırıları engellemek yerine kışkırttı. Naziler bunu nihai çözüm için bir bahane olarak kullandılar. 30 bin Yahudi toplama kamplarına gönderildi ve Holocaust başladı. Goebbels Hitler'in sağ koluydu. 6 çocuğu vardı. Hepsinin adı H ile başlıyordu. Nazi rejimi devrildikten sonra tüm çocuklarına siyanür içirerek öldürdü. Sonra eşiyle birlikte intihar etti. İnsanları bir yalana inandırma konusunda becerileri olan bir ruh hastasıydı. Şöyle diyordu: yalan söyleyin. Mutlaka inanan çıkacaktır. Çıkmazsa yeniden söyleyin. Bir şeyi ne kadar tekrarlarsanız halk onu kendi fikri gibi benimser. Söylediğiniz yalan ne kadar büyük olursa o kadar etkili olur. Alman halkının çoğu bu yalanların etkisinde kaldığı için dünya tarihinin en büyük felaketinin başlangıcında komşularının evlerinin, iş yerlerinin yakılmasını sessizce izledi. Basın önemli bir şey olmamış gibi davrandı.
Bu propaganda kavramının siyasette bir uygulamasıydı. Faşistler hep aynı şeyi söylerler. Sen değerlisin, özelsin, diğer insanlardan farklısın ve önemlisin. Bu saçmalıkların beyinlerini kontrol etmelerini engelleyemeyen insanların komşularının evleri, dükkanları yağmalandı. En yakın arkadaşları gaz odalarında katledildi. Kendileri de savaşlarda öldüler. Biz buna müsaade etmeyelim. Hepimiz insan olarak aynı ölçüde değerliyiz. Bu koskoca dünyada dostluk, barış, kardeşlik içerisinde hep birlikte yaşayabiliriz. Hoşça kalın.